Yani sen yoktun o zaman. Çözmeye gerçekten çalıştım. Olmadı. Hep şey hani ben artık mutlu olmak istiyorum, bir şeyler bekliyorum falan tarafındaydı. Beni daha çok biliyorsun. Bir sorun varsa ben onu çözmeden yani e, ileriye dönük bakamıyorum yani. Hani Ya sorun e,
Sorun neydi?
Hadi bak.
şöyle atıyorum, ben haber veriyorum. Haber verdikten sonra işte şey yapıyor. Ben neyim ki? Hani şimdi mi haber veriyorsun?
Orada güzel bir şey bekliyor işte.
Oğlum haber veriyorum.
Kız arkadaşımsın deseydin sen de.
Mesela.
E belki o an sana ilgi bekliyor.
Hayatımdaki önem gösterdiğim, nereye gideceğimi, Nereye gideceğimi söyleyecek kadar önem gösterdiğim kadınsın diyebilirdim mesela.
Hayatım, hayatımın kadınısın deseydin.
Bak bak ben romantiyim bakın. Böyle şeyler yapmayın.
Ya başka şeyler var.
Sen ancak kelebekle uçursun.
Azize bir de çok çabuk manipüle oluyor. Yani bu evde bu evde bunu yaşadık ve bana şeymiş gibi geliyor artık.
Çok.
Ozan'la ilgili sürekli Ayşenur, Ozan'la ilgili sürekli böyle bir şeyler araştırıyormuş.
<laughs> Çarpacağım şimdi tersime geliyor. Pardon.
Bir şeyler duysa da Ozan'a söylesem. Hissiyatı oluştu ister istemez. Yani hani bir şey görüyor atıyorum hemen bana gönderiyor falan. Geçmişle alakalı falan.
Abi koş.
Bu da beni yoruyor.
Şöyle diyorum bak, şu an olan kadrodan hiç kimseyle sağlıklı bir ilişki olmaz.
Yani yeni biri olması lazım.
Ama uzun bir zaman olurdu.
Ya mesela
yani beni tanımayan biri gelirdi, o zaman olabilirdi. Yeni biri olabilirdi bu evde ama şu an olmaz.
Önün,
Peki. Sarı Burak seni en başından beri beğenen biri.
Hı hı.
Bütün o sözlerini yedi, içti, yuttu. Dedi ki ben dedi başından beri aslında Sibel'e, yani Sibel'i seviyorum, hoşlanıyorum. O da mı olmaz?
O da olmaz.
Ona da mı inanmazsın yani?
Tansu benim arkadaşım. Ona da inanmam.
Ama yani bir şey söyleyebilir miyim?
derken,
Ben Burak'ın annesiyle tanıştım. Annesini çok, annesi beni çok seviyormuş. Onunla tanıştım.
çok
Bir de gerçekten böyle onu e, ifade edeme.
erkek
Ha gerçekten erkek kardeşim olarak.
Anlıyorum.
Çünkü annesi de bana şey dedi. Ya kızım olsa seni anca o kadar severim gerçekten falan.
İşte, ama bir şey söyleyebilir miyim? Burada da nacizane bir fikir söyleyeceğim. Şimdi e, anneler zaten kızı gibi gördükleri insanları oğluna uygun görürler ya.
yok, Yok öyle değil işte.
İşte ama düşün.
Annesiyle ben konuşunca gerçi böyle anlaşılması da işte.
İnsan.
Doğru.
Ya anlaşılacak yer burası. Yani anlayacağımız yer benim de burası. Çünkü benim annem ya ben seni kızım gibi gördüm diye bir kıza söylerse eğer ben bilirim ki annem onu bana uygun...
Programda beni izliyormuş, beni çok seviyormuş.
Hı hı.
İşte Burak'ın da bazen koruduğum yerleri işte onunla bir arkadaş olduğum yerleri görmüş.
evet.
Teşekkür ederim, sen de çok iyi bir insansın falan. Ben seni çok seviyorum programda maşallah falan dedi.
Hı hı.
Ben de onu çok sevdim.
Evet.
Burak, Burak da gerçekten erkek kardeşim gibi görüyorum yani. Biz çıkınca da dışarıda da görüşürüz. Nasıl ben seninle de bak burada görüşeceğim insanlar bir elin beş parmağını geçmez gerçekten.
evet. evet. Benim
Bir sen varsın, Burak da var. Ama onu da mesela erkek kardeşim gibi görüyorum.
Anladım. Hı hı.
Bir de ben kıskandırma çabasında yani Bilek görsün, aa bak daha samimi yaklaşayım, Bilek çıldırsın.
evet. Böyle bir niyetin olduğunu ben de düşünmüyorum.
Yemin ederim buradan hiç geçmedi.
Yok o konuda ben de düşünüyorum. Ben sadece işte e, kameraları oynama dediğim yer şu oldu. İşte Bilek bunları yapıyor ya sürekli. Yani senin rahatsız olduğun şeyler.
İşte yapıyor, anladın mı?
İşte yapıyor ya.
Sen de sürekli giderek bu mağduru, mağduriyetini hissettiğim farklı bir boyuta taşıdığını hissettim. Ve işte bu e, söylemlerinle işte sürekli işte beni küçük düşürüyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun diyerek. Ben senin elinden bir şey yer miyim? Zehirlenmek mi istiyorum ben?
Benim elimden yesin.
Aynen. Al.
Ya şey zehirlediyse?
Ben tatlı yemiyorum da. Aa, saçmalama.
İşte seni düşünüp getiren de şey, anladın mı?
Hı.
Bak döktü, gördün mü?
Damlatmadık değil mi? Hayır hayır dökmedi.
Hadi sen de at ağzına.
Ben tatlı yemiyorum hayatım.
Hı. Hı.
Oo.
Hı.
Bir tane daha mı yiyeceksin? Gel.
Hadi gel.
Hayır.
<laughs> O zaman yiyemezsin.
Ver bana, ben vereyim.
<laughs>
Ha, dökecek.
Aç.
Elinden mi?
Aç.
Elinden miyim? Aziz'in ze be, beni zehirleyecek.
Aç beni. Hayır, inat ettim şu an, inat ettim. Ya, saçmalama Çağrı, hadi aç.
Hadi hadi Çağrı ya.
Oh.
Afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun.